Merhaba YouTube. Bu videoda sizlere Japon balığı bakarken nelere dikkat etmeliyiz sorusunu cevaplayacağım. Ve ayrıca Japon balığı fanusta yaşar mı? Akvaryumda kaç tane Japon balığı bakmalıyız? Japon balığı filtresiz yaşar mı? Japon balığını nasıl beslemeliyiz? Akvaryum bakımı nasıl olmalı gibi sorularınızı da cevaplayacağım. Evet, ilk sorumuza başlayalım arkadaşlar. Japon balığı fanusta yaşar mı? Japon balığı bakarken yaptığımız en büyük hatalardan biri aslında bu. Bu balıkları kavanozlarda veya fanuslarda beslemeye çalışıyoruz. Bu balıklar da belirli bir süre sonra ölüyor. Nedeni ise bildiğimizin aksine bu balıklar büyük ebatlarda yaşaması gereken balıklar sınıfına giriyor. Çünkü Japon balıkları suyu çok çabuk kirletiyor. Kirlettiği için büyük ebatlarda, büyük litreli akvaryumlar almanız gerekiyor. İkinci sorumuz, akvaryumda kaç adet Japon balığı bakmalıyız? Bir tane Japon balığı için minimum altmış beş litre su gerekiyor. Bir tane Japon balığının dışında akvaryuma ekleyeceğiniz her Japon balığı için ortalama otuz beş kırk litre su eklemeniz gerekiyor. Yani akvaryumunuzda küçük ve orta boyda iki adet Japon balığı besleyecekseniz yüz litrelik bir akvaryumunuzun olması gerekiyor. Yine küçük ve orta boyda üç adet Japon balığı besleyecekseniz yüz elli litrelik bir akvaryumunuzun olması gerekiyor. Üçüncü sorumuz, Japon balığı filtresiz yaşar mı? Bu sorunun cevabı hayır arkadaşlar. Japon balıklarını eğer sağlıklı bir şekilde yaşatmak istiyorsak kaliteli marka kendini ispatlamış filtreler almamız gerekiyor. Dördüncü sorumuz, Japon balığı ne yer? Japon balıkları sanılanın aksine çok hassas balıklar. O nedenle bu balıkları kaliteli, marka, kendini ispatlamış yemlerle beslememiz gerekiyor. Ve haftalık yemlerin dışında ıspanak, bezelye gibi faydalı sebzelerle de balıklarımızı besleyebiliriz. Beşinci sorumuz, akvaryum bakımı nasıl olmalı? Akvaryumlarınızın mutlaka dip çekimini yapmanız gerekiyor. Yani ortalama balık yüküne göre haftalık yüzde otuz yüzde kırk olarak su değişimlerini mutlaka yapmanız gerekiyor. Bu videomuzda da Japon balıklarını anlattım size arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.